Görüntülerden derlediğimiz haber turumuz var.
Yalnızca birini alıp gidecekti, sakarlık yaptı. Altı skuterı yerle bir etti.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Hiçbir şeyin farkında değildi. Ufaklık yürüyüp giderken abisinin çektiği şut yüzünü sıyırıp geçti.
Oh no, oh no, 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 no.
Horoz kabusu oldu. Tepesine çıkıp kafasını sırtını gagaladı. Peşine takılıp kovaladı. Arkadaşının kapattığı demir kapı motosikletin üzerine devrildi. Neyse ki şansı yerindeydi. Derdi oyundu ama annesinin boynuna atlayınca sopayı yedi. Minik kedinin aklı başından gitti. İkisi de kararlıydı. Uğraşıp didindiler ama olmadı. Minikler hula hopu bir türlü çeviremedi.
Careful behind you.
Annesiyle vedalaşırken arkasına bakmadı. Son uyarı da işe yaramadı. Duvara takılıp düştü.
Careful behind you.
Merdivenle tırmanması birkaç saniye sürdü. Tatbikat yapan itfaiyeci neredeyse asansörden bile hızlıydı. Uykusu ağırdı. Kanepede döndü durdu. Devrilip düştü ama yine de uyanmadı.
Tam iki yüz elli dört kiloydu. Günde dört ekmek yiyor, yürüyemiyor, nefes almakta bile zorlanıyordu. iki yılda yüz on üç kilo verip ölümün kıyısından dönen adam şimdi bambaşka bir hayata kavuştu. Yeni hedefi ise